Mavi Kadife. Mavi Kadife'den daha gizemli bir film. Mavi Kadife. Kadife'den daha mavi ve daha gizemliydi gece. David Lynch beyin karıştıracak filmlerle akıllara kazındı. Filme film gibi yaklaşmak yerine bir sanat gibi yaklaştı. Ve ilk önereceğim film de David Lynch filmi. Yönetmen bizi Amerika'nın sessiz ve ıssız sokaklarına götürüyor. Ve Jeffrey, yani hikaye boyu bize eşlik edecek karakter, sessiz ve sakin bir gecede tuhaf bir cisimle karşılaşır. Kesilmiş insan kulağıyla. Ve bu olayı polise anlatan Jeffrey kendisi de boş durmuyor tabii ki de. Gizeme çok meraklı olduğu için kendisini de bu işin içine kaptırır. Anlaşılan karakterimiz bizim gibi gizeme çok meraklı. Gizemiyle beni etkileyerek başlayan film birçok kişi tarafından anlaşılmadığı için beğenilmemiş. Çünkü David Lynch herkese hitap edecek bir yönetmen değildir. David Lynch'in tarzını benim gibi seviyorsanız Blue Velvet filminden başlamanız gerek. Bu film yönetmenin tarzını ve psikolojisini size çok iyi bir şekilde anlatacaktır. Çünkü ismini severek dinlediğim Bobby Vinton'un Blue Velvet şarkısından alan bu film Lynch sinemasının en anlaşılır filmlerinden. Bu film benim için yalnızca bir gizem filmi değil. Müzikleri kadar başarılı sanattır. Şimdi ise Güney Kore gizemine gidelim. A Day an Inspector Calls, Non-Stop gibi birçok film izledim ve en azından bu filmlerde bir tahminde bulundum. Fakat Forgotten filmi iki farklı aynı konuyu kendisinde barındıran ve tahmin edilemeyen bir gizem filmi. Yeni evlerine taşınmış bu mutlu ailenin mutluluğu pek fazla sürmez. Ve beklenmedik bir anda ailenin büyük çocuğu kaçırılır. İnsana vicdanını sorgulatacak, dramıyla etkileyecek ve Inception filmindeki gibi birlikte yürüyüp birlikte konuştuğumuz rüyalarla gerçekleri karıştırmamızı sağlayacak bir film. Mavi Kadife. Mavi Kadife'den daha gizemli bir film. Şimdi ise size içinde ters köşe barındıran bir gizem filminden bahsedeceğim. Bulunduğumuz aylarda Amerika'da başkanlık seçimlerinin olduğunu biliyorsunuz belki. Tüm gözler Joe Biden üzerinde Ve seçimlerin sonucunu bekliyor herkes. Şu anda önereceğim filmin konusu da yaklaşan başkanlık seçimleri döneminde gerçekleşiyor. Ve başkan seçilecek kişi de şu an ekranda gördüğünüz Stephen Collins. Ve yapacağı en ufak hata büyük şeylere mal olabilir. Ve bu dönemlerde attığı her adımı titizlikle yapan başkan adayımız talihsiz bir olay yaşar ve araştırma asistanı öldürülür. Düşünsenize böyle bir durumdasınız ve tüm gözler üzerinizdeyken intihar veya cinayet olur. Tabii her gün başkan adayı olmadığımız için düşünememiz normal. Film hakkında düşüncelerime geldiğimizde bence gizem konusunda çok başarılı bir film. David Fincher'a benzettiğim Russell Crowe başrol oyuncumuz ve bence de işin hakkını vermiş. Film hakkında eleştirilere baktığımda iyi yorumlar görsem de sıkıldığını söyleyen izleyiciler de gözümden kaçmadı. Bence filmi film gibi izlersek başarılı bir yapım. Hayır, aksiyon filmleri seviyorsanız bence böyle gerilim ve gizem dolu filmleri izlemeniz hata bence. Yine de fikirlerine saygı duyuyorum. Uzun süredir politika, gazetecilik ve gizem filmi arıyorsanız bence bu film tam sizlik. İyi seyirler. 6. His.
I see dead people walking around like regular people.
Bruce Willis. Oynadığı başarılı filmlerle yüzüne aşina olduğum ve önereceğim filmin başrolü. 1999 senesinde yayınlanmış film, tam korku filmi sayılmasa da bence gerilim konusunda çok iyi işlenmiş bir film. Ve dikkatlice izlemezseniz filmin sonunda hiçbir şey anlamama ihtimaliniz var. Filmin konusuna girmek istesem de bir türlü giremiyorum. Çünkü nereden nasıl başlayacağımı bile bilmiyorum. Fakat filmde kesinlikle aksiyon aramayın. Aksiyon filmi seyretmek isteyenler önerilenler kısmından aksiyon filmi önerilerimize göz atabilir. Güzel bir dram ve dramı kadar da başarıyla işlenmiş bir gizemi var filmin. Birçok yapımın esinlendiği bir film olduğunu söylesem bu filme sizin için yeterli olur mu?
Hello, Marcus.
Aslında Netflix'in böyle başarılı bir film yapacağına çok şaşırdım. Daha doğrusu bir belgesel. Filmde soğukkanlı ve sıcakkanlı iki zıt kardeşi öyle güzel bir şekilde birbirleriyle uzlaştırmışlar ki gerçekten çok hayran kaldım bu detaya. Belgeselde hafızasını kaybetmiş bir insanın nasıl hayata bağlandığını göreceğiz. Düşünsenize, uyanıyorsunuz, anneniz kim, babanız kim, nerede yaşadığınızı bile bilmiyorsunuz. Çok güzel işlenmiş bir gizem filmi. Zaten film hakkında fazla konuşmama gerek yok. Filmin ismi her şeyi anlatmış zaten. Bana kim olduğumu söyle.
Açıkçası bu filmi listeye eklemeyi hiç düşünmüyordum. Filmin ilk 40 dakikasında film o kadar anlamsız gelmişti ki bana ve tekrar başa sarıp izledim. Fakat yine değişen bir şey olmadı. Bu durum filmin sonlarına yakın değişmeye başladı. Aslında çok anlamlı ve sabır gerektiren bir film.
Sidney Hall, one of the best writers of our time.
Filmin konusu Sidney Hall isimli başarılı genç bir yazarı anlatıyor. Ve en yakın lise arkadaşını kaybeden Sidney sürekli zorluklarla karşılaşır. Sürekli kendini suçlu bulur ve ortadan kaybolan Sidney Hall'u bir dedektif aramaya başlar. Kısaca dramla gizemin çok iyi harmanlanmış hali. Filmin sonuna kadar sabredecek biriyseniz mutlaka izleyin. Aslında filme o kadar büyük bir beklentiyle başladım ki filmin sonundaki gizem beni tatmin etmedi. Dedektif büyük bir cinayetin gizemini arıyor ve bu gizeme o kadar güçlü odaklanıyor ki ailesini ikinci plana atıyor. Ve tabii ki de ben de dedektifle beraber bu gizeme kendimi kaptırmışım. Fakat bir önceki film yani Sidney Hall filminde beklediğime değmişti. Fakat bu film benim büyük beklentilerimi karşılamadı. Listemde sonuncu sırada olacak kadar ve bu listeye girmeyi başaracak kadar güzel bir film. İyi seyirler. Gitmesine izin verme. Ben de sizin bu filmi kaçırmanıza izin vermeyeceğim. Eğer Frekans filmini izlediyseniz o filmin konusuyla hemen hemen aynı bir film. Fakat o kadar farklı ve dramı o kadar iyi bir şekilde işlenmiş ki filmin sonuna kadar soluksuz izledim diyecek kadar var. Hikayemizin ana karakteri bir polis memuru. Kardeşini ve kardeşinin ailesini evlerinde ölü bulunca her sevdiğini kaybetmiş bir insan gibi onları hayata döndürmeye çalışır. Gizem ve dramı dengede tutan, ara sıra gerilimi hissettiren bir film izlemek istiyorsanız bu film tam sizlik. Fakat IMDb puanının bu kadar düşük olmasını hala anlamadım.
Ben Affleck. Hatırladınız mı bu yüzü? Listemizde yer alan Devlet Oyunları filminden Stephen Collins. Zaten bu yönetmeni tanıyor ve filmlerini seviyorsanız fazla söze gerek yok. Gidip açın izleyin.
If we don't catch the abductor by day one, only about 10% are ever solved.
Filmin konusu isminden belli. Çocuğunu kaybetmiş anne ve çocuğu arayan özel dedektif. Evet, yine bir gizem filmi ve gizem filminde bir dedektif daha.
Daughter,
It's all right, we're gonna find her.
you have to promise me.
I promise.
Çok iyi işlenmiş fakat ağır ilerleyen bir film. İnsana iki seçim arasında doğru ve yanlışın ne olduğunu sorgulatan bir film. Sizce doğru sandıklarımız doğru olduğu için mi yoksa vicdanımızı rahatlatmak için mi doğru? Hafızanızı kaybetseniz ne yapardınız? Yani tüm eski anıları hatırlıyorsunuz fakat yeni anılar oluşturamıyorsunuz. Yani 5 dakika önce önerdiğim tüm filmleri unutuyorsunuz. Ne yapardınız? Bunun için anılarınızı kağıda yazıp hayata devam mı ederdiniz? Yoksa depresyona girip intihar mı ederdiniz? Fakat hafızanızı kaybettiğinizi hatırlamıyorsunuz. Zaten nasıl intihar edeceksiniz? Neyse. Bu filmin ana karakteri tam olarak bu durumda. Spoiler vermeden filmi anlatmak istiyorum. Gizem içinde gizem ve gizemle karıştırılmış beyin yakıcı sahneler. Bu tür yavaş ilerleyen ve beyninizi karıştıracak filmleri sevmiyorsanız beğenmeyeceksiniz. Şimdiden uyarısını vereyim. Basit bir hikaye ve bu hikayeyi çok iyi bir şekilde kurgulamış yönetmen. Gizeminden çok hikayesini beğendiğim film. Zindan Adası sanatından sonra izlediğim başka bir sanat. Akıl Defteri.